Merhaba sevgili yatırımcılar, sizlerle bir videoda daha birlikteyiz. Aslında temel olarak baktığımızda eğitimin gerçek anlamdaki ilk videosu. Bu video ile birlikte ortalamalar kavramı ile ilgili neler yapabileceğimize yavaş yavaş giriş yapacağız. Bu eğitim süresince Finnet tarafından geliştirilmiş olan Finnet Teknik Analiz Active Charts uygulamasını kullanacağız. Uygulama internet üzerinden çalışan bir uygulama. Ben şu an bulunduğum yer itibariyle bir başka kattaki wireless üzerinden internet kullandığım için benim buradaki internet kullanımım biraz yavaş. Normalde program zaman zaman buradaki yavaşlığı gördüğünüzde bunu programdan zannetmemeniz için söylüyorum. Temel olarak baktığımızda son derece hızlı çalışan, hızlı data yükleyen ve teknik analiz yapmanıza imkan veren bir program. Bu noktayı da başlangıç itibariyle açıkladıktan sonra ortalama kavramını tartışmaya başlayabiliriz. İlk birkaç videoda çok yoğun teknik analiz kullanmayacağız. Aslında teknik analiz üzerine bir eğitim yapmakla birlikte temel olarak yapmak istediğimiz şey ilk birkaç videoda ortalama kavramını başlangıç itibariyle bizim açımızdan bir anlamını ortaya koymak. Çünkü bu kavramı açıklayıp bu kavramı yerli yerine oturttuktan sonra diğer konular çok daha kolay anlaşılır hale gelecek. Evet, Active Charts uygulamasında klavyeden I harfine bastığınızda, şuradan uygulamayı seçeyim. Klavyeden I harfine bastığınızda bir indikatör listesi açılıyor. Kısa kod olarak H O kısa kodlu olan hareketli ortalamaya ulaşmak için ben H harfine basarak buraya geldim. Hareketli ortalamayı seçip tamam düğmesine bastığınızda sizden birkaç parametre soracak gayet doğal olarak. Çünkü ağırlıklı ortalamada çok temel olarak baktığınızda üç tane parametreyi sisteme söylemek zorundasınız. Bunlardan birincisi hangi datanın ortalamasını alacağınız ki şurada veri alanı kısmında kapanış olarak gördüğünüz data bu. İkinci bir parametre hangi yöntemle ağırlıklı ortalama hesaplamak ya da hareketli ortalama hesaplamak istediğiniz. Burada gördüğünüz gibi basit, üstel, ağırlıklı, kümülatif, regresyonel, dema ve tema şeklinde çeşitli ağırlıklı ortalama yöntemleri var. Bunların her birinin ne anlama geldiğini ilerleyen videolarda anlatacağız. Üçüncü parametremiz ise bu hareketli ortalamanın hangi periyodu kullanarak, yani hangi son kaç datayı kullanarak hesaplayacağı. Burada da default yani varsayılan değer olarak yirmi verilmiş. Bunların hiçbirini değiştirmediğimizi varsaydığımızda şurada da dikkat ederseniz nereye bu ortalamanın çizileceğini seçmemiz gerekiyor. Ortalama genellikle neyin ortalaması alınıyorsa onunla birlikte kullanılması gereken bir şey. Biz burada kapanışın ortalamasını yani fiyatın ortalamasını aldığımız için veri kaynağı ile aynı pencerede şeklindeki bir çizim bizim açımızdan fiyatın üzerine bir ortalama çizileceği anlamına geliyor. Tam bu noktada tamam düğmesine bastığımızda gördüğünüz gibi üzerinde bir eğri ile ortalama atılmış oldu.
Şu anda işaretli olan ekranda daha belirgin olan şey. Tabii ki biz şu an fiyatın üzerine attığımız bu ortalamayı öyle çok kapsamlı olarak yorumlamayacağız. Şu an yapmaya çalıştığım şey temelde programın içerisinden öncelikle ortalamayı nasıl seçebileceğiniz. Çünkü neyin ortalamasını seçeceğinize göre burada yapmak istediğiniz analiz son derece önemli bir hale gelecek. Fiyatla birlikte ortalamayı kullandığınızda temel yaklaşım olarak aslında hesapladığınız mantığa uygun olarak, seçtiğiniz yönteme uygun olarak bir maliyet hesabı yapıyorsunuz demektir. Ancak bizim açımızdan temel işlevlerinin tamamı bu değil. Diğer büyük temel işlevi ise bir indikatör üzerinde kullandığınızda çok hareketli olan bir indikatörün yumuşamasını, o serinin zikzaklarının azaltılmasını sağlayan bir yapı olacak. İşte bu da teknik analizde ortalamayı ya da matematik anlamda baktığınızda ortalamayı kullanmak açısından baktığımızda asıl önemli noktalardan birine bizi getiriyor. Artık biliyorsunuz videoları çok uzatmıyoruz. Şu an ortalama kavramının çeşitli alternatif bakış açılarını, çeşitli noktalarını incelediğimiz henüz giriş aşamalarındayız. Bir sonraki videoda bir indikatörün ortalamasını alarak seriyi yumuşatmanın ne anlama geldiğini biraz daha tartışmaya başlayacağız. O videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.